Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yolculuk vlog yapacağım. Yani bunu PK XD'de yapacağım. Arkadaşlar ben birkaç gün maalesef ki bir yere gittim ve bunun için çok aktif olamadım. Sadece bir adet shorts videosu atabildim. Onu da yani çok zor çektim. Çünkü biz bir yere gitmiştik. Bu yüzden hani zor oldu biraz ama yine de sizin için aktiflik olsun diye çektim arkadaşlar. Siz de abonelikten çıkmamışsınız. Daha çok abone olmuşsunuz. Abone olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman siz abone olduysanız, like attıysanız, yorum yazdıysanız, paylaştıysanız hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Ay, saat kaç acaba? Bugün biz gideceğiz. Tamam ya, saat daha erken. Annemle babam niye beni kaldırmadı ya? Gerçi onlar akşam işten geliyor. Yani beni o yüzden kaldırmamışlardır. Ben bir banyoya gideyim. Ha, benim banyom bu taraftaydı. Doğru ya yani. Çocuk banyom bu tarafta. Elimi yüzümü yıkayayım. Okey. Suyu kapattım değil mi? Kapattım. Su boşa akmasın. Kapatmalıyız. Tamam şimdi öyle bir yemeğimi yiyeyim. Üstümü giyineyim, sonra yemeğimi yerim. Önce yemeğimi yiyeyim ama. Şu sütümü de içtim. Tamam. Ay. Üstümü giyinirim birazdan. Önce birazcık televizyon izleyeyim. Sonra da üstümü giyinirim. <coughs> Bu kadar yeter. Üstümü giyineyim. Normal üstümü giyinirim. Bugün okul var mı? Gideceğim mi? Yok ya, doğru, tatile girdik ya işte. Kafa işte. Üstümü giyineyim. Ay, üstümü giyindim. Bu akşam yola gideceğiz yani. Tamam, üstümü giyindim ya. Yol hiç çekilmeyecek. Bu akşam gideceğim. Yani o yüzden daha hiç yani yolculuk kıyafetlerimi giyinmeme gerek yok. Çünkü akşam gideceğim. Otobüsümüz 6'da yani. Nereye gidecektik ya? Ankara'ya gideceğiz. O yüzden birazcık oturayım şimdilik. Yani şimdilik bunları giymem iyi oldu. Hava çok soğuk. Yağmurlu hava var ya. Resmen ayaklarım üşüyor ama çorap mı giysem? Üf, çorap giysem de uzuyor ya. Neyse giyeyim bari, üst kattaydı çoraplarım ya. Çok soğuk hava. Böyle soğuk mu olur Allah için yani. Çok soğuk, üşüdüm. Şuradaydı çoraplarım. Giyindim çoraplarımı ya. Çoraplarımın ucuna bak ya. Palyaço gibi uzamış ya. Göremeyenler için. Ay. Palyaço gibi uzamış çoraplarımın ucu ya. Of. Palyaço muyum ben? Ben palyaço muyum? Allah.
Oturayım bari ya. Ya of. 11 saat yol gideceğim. 11 saat yolu kim çeker ya? 11 yol saat kim çeker? 11 yol saati. Öf öf. Çoraplarıma bak. Palyaçoyum ben sanki. Neyse, dizi izlemeye devam edeyim. 6'da otobüsüm var yani. Şimdiden giyinmeye gerek yok. Bugün de çok uykum var. Erken kalktım. <sighs> Saat 8'de kalktım. Çok uykum var benim ya. Saat 8'de kalkmak ne ya? 6'da otobüs varsa ben niye 8'de kalkıyorum? Normalde ne güzel tatil günleri 12'de kalkardım. 8'de kalktım ya. Neyse 11 saat yol gideceğim. Ben valizimi hazırlasam mı acaba? Valizimi hazırlayayım ben de yavaştan ya. Of ya Allah'ım ya. Sabahın yani sabah oluyor, uyuyorum ya. Çok uykum var benim. Neyse valizimi hazırlayacağım mecbur. Şurada bir dakika. Valizimi hazırlayayım. Valizimi hazırladım ya. Birazcık tablete bakacağım. Çok canım sıkılıyor ya. Ya da konsol oynarım biraz. Ay, her yere çarpıyorum. O kadar uykum var ki. Sabahın kaçında beni uyandırmışlar. Alarm da çalmadı. Kendi kendime uyandım. Zaten annem erken kalk dedi. Ben aslında erken kalk deyince kendi içimden gelecek. Erken kalkabiliyorum. Neyse ben bir tabletimi alayım ya. Nerede benim tabletim? Burada değil. Kardeşimin odasında. Tabii ya. Of. Ece alma artık şu tabletimi. Neyse aldım, biraz PK XD'de oynayayım bari. Ne güzel bu oyun. Bu oyunu çok seviyorum. Ah, konsol oynarım sonra da. Ay, çok sıkılıyorum ama oynamaya devam edeceğim. Aa, Dillet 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 dillet. Aa, bir dakika annem arıyor. Aa, niye arıyor ki? Alo anne. Oy güzel kızım. Ne oldu anne? Kızım otogara birazdan gel. Zaten artık 18 yaşındasın. Bir otogara gel kızım. Sen şey yap, otogarda bekle, biz geliyoruz. Tamam anne, hangi firmaydı? Ankara Erik Dalı firması. Tamam. Erik Dalı firması. Tamam o zaman. Erik Dalı kaçıncı peron? Neyse orada sorarım ya. Tableti bırakayım mı? Tableti bıraksam mı ya? Tableti bırakmayayım ya. Tam valizimi hazırlayayım ama. Doğru hazır. Ay kafam birden gidiyor. Valizimi hazırladım, alırım birazdan ya.
Alırım demiştim. Alayım. Saat kaç? Aa, saat 4 olmuş. Anca giderim. Benim ihtiyacım yok ki valize yani. Bunu aldım yeter. Üstümü giyinmeyi unuttum. Hemen üstümü giyineyim. Üstümü giyindim. Şimdi çoraplarımı gidip giy. Aman şeyimi giyineyim. Ayakkabılarımı. Ayakkabılarım aşağıda. Ay, çok yoruldum. Çok yoruldum. Şurada ayakkabılarım. Tamam, ayakkabılarımı da giydim. Kulaklığım, her şeyim çantamda. Kulaklığımı da takayım ya bari. Tamamdır, artık gidebilirim. Ay, gece oldu ya. Saat 4 ama çok erken karardı bugün de. Neyse ben taksi durağına doğru yürüyeyim bari. Yani taksiye biner giderim. Şu tableti de çantama koyayım bari şurada. Hallettim, tamam. Hadi bakalım gidelim. Ay çok yolum yok ya. Hemen şurası zaten, hemen varırım. Tamam, geldim işte. Ay dur, durdurayım bir taksi. Heh, şöyle. Tamam, durdu. Gidebilirim. Heh, tamam. Otogara geldim. Annemi arayayım. Alo anneciğim. Efendim kızım. Anneciğim taksiye bindim. Taksici beni otogara kadar bıraktı. Şu anda otogardayım. Otobüslerin oraya gideceğim. Peronu falan soracağım. Erik Dalı değil mi? Evet kızım. Erik Dalı firması. Tamam anneciğim. Nerede Erik Dalı? Nerede Erik Dalı? Doğru anne, oraya girmem lazım. Otogarı içine girmem lazım. Otogarın içine gireyim. Geldim sonunda. Erik Dalı firması burası değil mi? Evet hanımefendi. Ben Erik Dalı'nı almıştım. Ayşe Gündüz. Tamam Ayşe Gündüz Hanım. TC kimliğinizi alayım. Tamam. 6. Tamam efendim. Sizinki 20. peron. Tamam efendim, ben geçeyim. Ay of, buraya da geldim. Artık dışarı çıkmak istiyorum. 20. peronmuş, gideyim. Allah önce annemi arayayım. Alo anne, bizimki 20. peronmuş. Tamam kızım. Tamam anneciğim. 20. peronmuş, gideyim. 20. peron burası. Yarım saattir bekliyorum. Dondum dondum. Vallahi billahi dondum ya. Of, kaç saattir bekliyorum 20. peronda. Anneme bir arayayım. Alo anne, siz gelmiyor musunuz? Yarım saattir burada 20. peronda bekliyorum. Kızım vallahi bizim bir tersliğimiz çıktı. Sen git ziyarete, tamam mı onları? Anne şaka mı yapıyorsun sen bana? Kızım ne yapayım vallahi, işlerim çıktı ya. Tamam anne ya. Of, ben gideceğim şimdi Ankara'ya. Neyse 20. perondayım ha. Bekleyeceğim biraz daha.
Evet, valizleri alalım. Heh, valizleri alıyorlar. Hanımefendi, valizinizi alabilir miyiz? Yok, benimki zaten hafif bir şey. Sadece kıyafetlerim var. Tamam o zaman hanımefendi. Yarım saate kalkacak. Tamam. Ya bir de adam hala yarım saat diyor ya. Of, oturayım şurada bekleyeyim bari. Yarım saattir ayakta bekliyorum. Ayaklarım su topladı artık. Ay üf, hadi al beni artık, al. 20. Peron yolcularını alıyoruz. Heh, ay, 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 al sonunda artık, al beni. Ay sonunda otobüsün içine gelebildim Allah. Allah, sonunda otobüsün içine girebildim. Artık gidelim ya Rabbi, artık gidiyoruz. Ay Allah Allah. Tüm koltuklar da neredeyse boş ya. Ay yani gidiyoruz sonunda. Evet, mola yerine varmış bulunmaktayız. İnelim yolcularımız. Ay mola yerine yardık sonunda ya. Sonunda vardık bu dinlenme tesisine de. Çok yorulmuştum. Birazdan şey yaparlar, hemen alacağımları alayım. Sonra hemen gideyim ödeyeyim, ne kadar acaba? Ha, ödedim, tamam. Ben çıkayım dinlenme tesisine. Buralarda da kamp yapmak için alanlar varmış ya. Güzelmiş aslında. Şunlar etlerden biraz alacağım. Çok acıktım. Şunlardan da alayım. Oh mis gibi. Tamam, artık döneyim geri. Tamamdır. Geri döndüm otobüse. Oturdum yerime. Bütün yolcular da inmiş he. Şoför bile inmiş. Ben erken geldim galiba. Erik Dalı Turizm'in sayın yolcuları, sayın kaptanı. Lütfen molamız bitmiştir. Lütfen otobüslere geçiniz. İnsanlar gelmeye başlar şimdi. Öf, bu otobüs çok gelişmiş. Yani. Sevdim bak bu otobüsü ben. Neyse birkaç saat uyuyayım ya. Çok uykum geldi. Ay, saat kaç olmuş ya zaten. Aa, galiba yine mola verdik. Molamız bitmiştir Erik Dalı. Lütfen geçiniz. Mola vermişiz. İyi bari otobüste kaldım sandım bir an ya. Ay, sabah 6 olmuş ya. 8'de oraya varacağım. Neyse birazcık latte bakayım şöyle. Ay, PKX olduk biraz. Ay, ailem de gelmedi ya. İyi, çok sıkıldım.
Keşke ailemle gelseydim. Gelsene insanlar artık ya. Ya hadi geç yavrum artık ya. Ay, ne kadar rahatsız oldum. Arkadaki kızım çocuk ne kadar ağlıyor böyle ya. Ay, insanlar da rahatsız olmuyor he. Valla bu çocuğu sustursun beni ya. Ay, söyleyeceğim en sonunda ayıp olacak yani. Söylesem mi ya? Of ya. Susmadı he. En arkadaki çocuk hiç susmuyor vallahi. Bebek zaten ama hani birazcık da sustursalar keşke hani. Bebek ya ama yine de susması lazım. Çünkü hani yoldan falan geldik ya. Hani yola gidiyoruz. Bir saatlik yolumuz kaldı. Of. Gerçekten çok sıkıldım. İki kere mola verdik sadece ya. İki kere mola ne demek ya? Canım sıkıldı. Ay. Şimdi ben oraya gideceğim. Beni bağırlarına basacaklar. Hayır hayır. O tanımadığım teyze yine yanıma gelip bana uy kuzum oy görmeyeli çok büyümüşsün yo falan derse gerçekten bu sefer delireceğim. Şu tanımayan beni, ben tanımıyorum o teyzeleri. Niye yanımıza geliyorlar hani mesela? Allah hop, hop, hop. Benim yaşımdakiler de aynı durumda aga ya. Ay, neyse. Of, yine mola vereceğiz herhalde ya. Evet, Tarsus. Ne Tarsus'u ya? Tar. Ay ben Ankara'ya gidiyorum. Arkadaşlar deminki hata için çok özür dilerim. Ne Tarsus? Ben saçmaladım bayağı. İlçedesinde inenler insin. Ay. Yani çok yakın bu ilçe. Ay, tamam yani bekleyeceğim. Ay, of, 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 çok sıkıldım ya. Bir saat, yarım saat yolum kalmış. Yarım saat sonra. Evet, şu anda Ankara merkeze varmış bulunmaktayız. Lütfen inen yolcularımız insin. Ay sonunda vardım, sonunda vardım, sonunda vardım. Hemen çıkıyorum, hemen çıkıyorum, hemen çıkıyorum. Maşallah. Hemen gidiyorum evlere. Eve gideceğim. Gittiğim gibi de yatacağım zaten. Hemen yatırırlar beni o evde. Ay, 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 çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlıyım. Rıp, rıp, rıp. Çok heyecanlıyım. Yap, yap, yap. Ay çok sıkılıyorum ama. Gideyim.
Bir dakika ya, ben niye açmıyorum? Annem der ki işte kızım şu şey şurada şuraya gidecek. Alo anneciğim. Efendim güzel kızım. Efendim yavrum. Anne ben tam olarak nereye gideceğim? Yani Ankara'ya vardım. Şu anda merkezdeyim. Otobüsten daha yeni indim. Otogarı geçtim. Tamam kızım. Sen oradan hemen bir taksi tutuyorsun. Olduğu gibi Dağla Mahallesi'ne gidiyorsun. Dağla. Tamam anneciğim, Dağla Mahallesi'ne gidiyorum. Ev falan bina. Önem binasına gidiyorsun. Önem binası ikinci kat 18 numara. Ne 18 ya? 5 numara. Tamam anneciğim. Ay, ikinci kat 5 numara. Tamam, süper. Gideyim bari. Taksi. Taksici abi dur dur taksici. Buyurun hanımefendi. Teşekkürler. Yanlışlıkla şey binmişim, motora binmişim işte, alışkanlık. Neyse devam edelim. Ay sonunda geldim Allah'ım. Sonunda geldim ya Rabbim. Tamam, burası Öğlem apartmanı. Tamam. No 2'ye gideceksin dedi. No 2 burası. Kimse yok. Neyse. Kapıda açıktı. Ha, şurada bir yer bir şey var. Merhabalar. Merhaba. Ben Hatice Hanım'ın kızıyım. Oy oy oy, sen değil mi? Evet evet, ben oyum. Ay geç geç geç, bak sana yatak bile ayırtmıştık. Ay çok teşekkür ederim efendim. Şöyle otur. Ne getireyim sana, çay kahve? Yok efendim, bir şey istemiyorum. Ne kadar büyümüşsün. Daha gördüğümde şu kadarcıktın ya. Öyle mi efendim? Tabii ben o zaman çok küçüktüm ya. Siz Serhat Bey'siniz değil mi? Evet evet, ben senin amcanım. Aa merhaba. Amca diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirsin. Amcacığım o zaman ben sana şey soracağım ya. Bir koltuğun var mı? Tabii ki var. Ben hemen depodan getireyim. Tamam, teşekkür ederim amca. Rica ederim yeğenim. Senin için yatakları ayırdım. Buraya koskocaman bir masa getirdim. Buzdolabı yaptım. Buraya bir koltuk attım. Oy teşekkür ederim gerçekten. Evin tuvaleti var mı? Evin mi? Bak karşıda No 3 var. Orası da benim evimdir. Yani orada kalabiliriz. Orada da kalabiliriz. Burada da kalabiliriz. Evet bu ev birazcık küçük sanki. Yani ben orada tuvalete falan girmek istiyorum. Tamam, hemen oraya tuvalet bir tane, zaten orada tuvalet var. Tamam ben o zaman gidip geleyim. Tamam yavrum git.
Gideyim bari tuvalete. Ya burası bu kadar genişse niye orayı kullanmıyordu, burayı kullanıyor? Neyse bir elimi yıkayayım ya. Ay, ay, amcam da çok garip ya. Ama neyse, her insanın farklı alışkanlıkları vardır yani. Amca bir şey söyleyeceğim. Bak sen burada sıkış tepiş yaşıyorsun. Diğer ev daha geniş. Niye oraya hiç gitmiyorsun yani? Ah kızım ah. Orada yengen öldü biliyor musun? Ben o yüzden oraya hiç gitmem. Eskiden her şeyim, her bir şeyim oradaydı ama yani artık buraya taşındım. Sadece orada tuvalete giderim. Aa, tamam amca. Kusura bakma hatırlattıysam. Önemli değil yavrum. Yemek var mı? Tabii ki de var. Alabilirsin. Teşekkür ederim amca. Yani bunun için mi gitmiş? Ayıp oldu. Tamam amcacığım, burası benim yatağım herhalde. Evet evet güzel kızım. Hadi keyfine bak. Sağ ol amca. Ay. Artık uyuyayım biraz. Evet arkadaşlar. Benim otobüs yolculuğu vlog videom buraya kadar da arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.